Afyonkarahisar'ın Şuhut Lisesi bin dokuz yüz yetmiş sekiz yetmiş dokuz mezunlarından oluşan Şuhut Lisesi Gönül Dostları on bir yıldır bir araya gelmeye devam ediyor.
Şuhut Lisesi Gönül Dostları ekibinden Suat Benli, etkinlikle ilgili yaptığı açıklamada şöyle konuştu.
Şuhut Lisesi Gönül Dostları grubundan tüm Afyon'daki hemşerilerimize, Şuhutlu hemşerilerimize selam olsun. Şuhut Lisesi Gönül Dostları grubu iki bin on yılında kurulmuş olup yaklaşık on bir yıldır Afyon'da yılda iki kez toplantı yapmaktadır, etkinlik. Afyon'un tanıtımı için, e, gayret göstermektedir. Tüm lise grubundaki arkadaşlarımıza teşekkür eder. E, her yıl sağlıkla bu toplantıları yenilemeyi arzu ederiz. Tüm dostlara selamlar, sevgiler, saygılar. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Hepimiz teşekkür ediyoruz.